Arkadaşlar, Divan Edebiyatı Nazım Şekilleri ve Bazı Özellikleri. Bazı özellikleri diyorum niçin? Çünkü detayları ayrı ayrı zaten işlenecek. Neyle başlıyoruz? Arkadaşlar, divan edebiyatında beyitler halinde yazılanlar vardır, dörtlükler halinde yazılanlar vardır ve bentler halinde yazılanlar vardır. Lütfen unutmayalım. Beyitler halinde yazılanları biz güzel mekkem diye kodladık. Burada yazıyor. Güzel dediğimiz gazel, M, mesnevi, K, kıta, K, kaside ve M, müstezat olmak üzere. Dörtlüklerle yazılanları ise müşteri diye kodladık. Murabba, şarkı tüyü ve rubai olmak üzere. Diğer ikisi terkibet ve tercibet. Onlar da bir zahmet siz ezberleyiverin. Beyitlerle yazılanlar gazelden başlıyorum. Gazel nedir? Gazel 5 ila 15 beyit arasında yazılır. Daha fazla istisnalar hariç olmaz. Ne anlatır? Aşk meşk anlatır. Bütün divan edebiyatında olduğu gibi ölçü olarak aruz ölçüsü kullanılır. Lütfen dikkat. Kafiye şeması A, A, B, A, C, A şeklindedir. Dikkat. Mesnevi'ye geldim. Mesnevi dediğim gibi aruz ölçüsü yazılır. Aman dikkat. Tek özeli budur belki de. A, A, B, B, C, C şeklinde kafiyelenir. Konu olarak ilahi aşk, normal aşk hepsini işleyebilir. Unutmayacağız. Beyit sınırlaması yok. Kıtaya geldim. Kıta bizim için çok önemli. Niye önemli? Çünkü arkadaşlarım, kıta dediğimizde herkes aklına dörtlük geliyor. İlkokuldan öyle öğrenmişiz. Aman aman dikkat. Kıtada beyitler halinde yazılır. Peki hocam kaç tane beyit olur? 2 ila 12 beyit arasında değiştirin lütfen. Unutmayacağız. Kafiye şeması XA, XA, XA şeklindedir. Felsefi konuları işler. Kaside. Detaylı anlatacağım. Kaside övgü ve yergi şiiriydi. Unutmayacağız. Aruz tıpkı gazeldeki gibi A, A, B, A, C, C, A şeklinde. Peki hocam kaside ile gazel arasında fark ne? Biri 5-10 beyit, diğeri 33-99 beyit. Lütfen unutma. Övgü ve yergi şiirlerdir. Buna dikkat. Geldim müstezata. Müstezat tabii ki aruz ölçüsü. Bakın şeklini çizdim. Bir uzun mısra, bir kısa mısra. Bir uzun mısra, bir kısa mısra. Yani gazel şeklinin arasına küçük ziyade dediğimiz mısraların eklenmiş halidir ki ileride anlatacağım. Her konu yazılabilir. Şimdi geldik dörtlüklerle yazılanlara. Arkadaşlar bakın murabba, rabba böyle hemen aklımıza geliyor. Dört, rabia kelimesi gelsin aklımıza. Dörtlükler halinde yazılır. Tabii ki aruz ölçüsü. Ölçüye bakalım. A, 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 B, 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 A yani düz kafiye şeklinde olduğunda unutmayacağız. Her konuda yazılır. 3 ila 7 tane dörtlükten oluşabilir.
Şarkıyla birlikte, murabba ile ilgili bildiğiniz her şeyi şarkı için de diyebiliriz. Aradaki fark nedir? Aradaki fark şudur. Şarkı murabbanın bestelenmiş halidir. Başka bir farkı yok. Türklerin divan edebiyatına kazandırmış olduğu bir nazım şekliydi. Tıpkı tuyu gibi. Neymiş tuyu? Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı bir nazım şekli, unutmayacağız. Arkadaşlar, tuyuyla rubayı kesinlikle bir arada bilmek zorundasınız. Niye biliyor musunuz? Çünkü tamamen aynıdır. Tuyu'da da bir tane dörtlük vardır. Rubai'de de bir tane dörtlük vardır. Tuyu'nun da AAXA şeklinde, Rubai'nin de AAXA şeklinde. Tuyu da felsefi konular işliyor, Rubai de felsefi konular işliyor. E peki hocam fark ne? Fark şu. Tuyu aruzdan bir tane kalıpla yazılır. Feulün, feulün, feul diyelim. Bir tane kalıpla yazılır. Ama Rubai aruzun 24 farklı kalıbıyla yazıldığını lütfen unutmayacaksınız. Size Tuyu'la Rubai sorduğuna bunu demek zorundalar. Detaylı zaten anlatacağım. Son olarak bentlerle yazılanlar var. Bunlar da terkibi bent ve tercihi benttir. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Kafiye şemasına lütfen dikkat edin. Aynı. Aradaki fark şu, ilerleyen zamanda anlatacağım. Tercihi bentte her bentin sonunda vasıta beyti dediğimiz beyit tekrar ediyor. Onları tekrar diyorum, teker teker anlatacağım. Şu an ne yaptık? Yüzeysel bir anlatmaya çalıştık. Lütfen özellikle söylüyorum. Bu zaten ortak. Neye dikkat edeceğiz? Kafiye şemalarına dikkat etmenizi istiyorum. Artı kaç tane beyitten oluşur? Bunu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Bunlar bizim ana noktalarımız. Zaten farklı olan, önemli olan yerlerde söyledim. Ayrıca bunların teker teker hepsini anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere.